Daha sonra da bu bir diğer şey, farklı bir yöntem aslında veri yazdıkça kenarlık koyma. Şunları tekrar siliyorum. Bakın bu biraz daha farklı. Tekrar burayı seçtim. Koşullu biçimlendirme, yeni kural. Buradan yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendire geliyoruz. Buradan da bakın boşluklar, boşluk yok ifadesi var. Boşluk yok ifadesini seçelim. Biçimlendire gelelim. Tekrar kenarlıktan seçip tamam diyelim. Tekrar gelecektir. Bu diğerinden farklı. Bakın buraya artık Enver yazdığınız zaman direkt burayı sadece boyar. Kenarlık koyar. Buraya rakam girdikçe hücre girdiğiniz yerdeki ifadeyi bakın direkt otomatikman boyar. Her iki şekilde de kullanabilirsiniz. Buraya örneğin tekrar bakın Zeynep yazdım. Kenarlığı sadece buraya koydu. İşte diyelim ki Avrupa 2 yazalım ve 45 gün yazalım. Veri yazdıkça gördüğünüz gibi buraya kenarlıkları da koydu. Bir diğeri formül kullanmayla tamamını otomatikman sadece tek bir yere yazdığınız zaman tamamını kenarlık koyuyor. Bunda ise hücre hücre sadece veri yazdığınız yere kenarlık koyuyor. Örneğin sadece buraya gelip veri yazsanız bakın sadece oraya koyar. Diğerinde de zorunluluk ne? Buradaki temsilciyi girmeniz lazım. Temsilciyi girmezseniz şuradaki kenarlık gelmez. Bunda ise hangi hücreye veri yazarsanız kenarlık otomatik olarak gelir. Her iki yöntemi de tablolarınıza uygun bir şekilde kullanabilirsiniz.